Hemşerim ben dün geldim Almanya'dan. Evet. Tamam mı? Bir hafta 15 gün önce bak telefon aldım yeni. 320 euroydu. 15 gün sonra 450 euroya aldım. Mecbur kaldım. Telefonum kırıldı. Tamam mı? Avrupa şöyle böyle diyenler var ya. Gitsin Avrupa'yı görsün. Ben de tır şoförüyüm. 25 ülke gezdim. Dolaşmadığım ülke yok. Gitsinler bir Avrupa'yı görsünler. Ondan sonra gelsinler Türkiye'ye.
Türkiye'den daha iyi diyorsun.
Berbat hemşerim, neyse.
Berbat mı diyorsun?
Berbat tabii.
Orada sen bak şunu bak şuna bak.
Ya geç sen de anladın yok. Sen de her konuda.
Türkiye'nin neresi rahat?
Ya git hemşerim.
Millet ekmek alamıyor.
Ne alamıyor ekmek?
Tabii.
Herkes alıyor ekmeği. Ne alamıyormuş ekmek?
Su. Evet.
Sokaklarda ekmekten geçilmiyor.
Hadi.
Bak ben sana
Geç.
Nereye?
söyleyeyim mi?
He.
Sokaklara.
Nerede ekmek alamıyor?
Güzel siyaset yapıyorsunuz güzel.
Ben göremiyorum da. Gel sen, ben siyaset yapmıyorum.
Bu abiye
Ben siyaset yapmıyorum.
Hayır. Avrupa'da Avrupa iyi.
Terbiyesizlik yapıyorsun.
pardon.
Biz hemşerim.
Sen Avrupa'dan gelmişsin. Sen Avrupa'dan gelmişsin.
Evet.
Avrupa'dan geldiği için Türkiye sana kral.
Ben Avrupa'da yaşamıyorum. Ben burada yaşıyorum. Ben burada yaşıyorum hemşerim.
Türkiye sana kral.
Bursaklar'da yaşıyorum. Ha, burada yaşıyorum.
Bursa, memnun musun hayatından?
Memnunum çok şükür.
Hiç özel hayat diye bir şey kalmadı insanlarda. Ekmeğini alırsa, akşam yatabilirse ne mutlu bana diyor.
Hemşerim. Tamam, bir şey söyleyeceğim. Ben 55 yaşındayım.
Sosyal faaliyet.
55 yıldır ben sosyal hayatım yok benim.
Sen bak sen kendini değerlendirme.
55 yıldır ben sosyal hayat.
Ülkenin geneline bak.
Genelde ne bakacaksın ya sen buraya sen
Sen kendine ne bakıyorsun ki? Genele bak. Genel iyi bir şey değil.
sosyal hayat.
Sen amca, sen yaş sakalını ağartmışsın. Bak sakalını ağartmışsın ama boş konuşuyorsun. Niye boş konuşuyorsun? Söyleyeyim mi sana?
Neyi para yok?
Niye boş konuşuyorsun? Köle gibi bu insanlar.
Çalışırsan para var.
Tayyip olsam ben de olsam sizi fakirleştiririm. Niye? En çok ay aldığı fakir kesim.
Senin yaşın kaç?
Yaşı bırak sen. Okumuş insanlar. Okumuş insanlar niçin karşı çıkıyor?
Yaşın kaç?
Yaşım 40.
40 mı?
Evet.
Oğlum sen eskileri bilmezsin o zaman.
Eskileri karıştırma. Yeni dünya var.
Okumuş insanlar bu ülkeyi mahvediyor hemşerim.
Onlara yeni dünya var. Size eski dünya mı var?
15 Temmuz'da bu ülkeye bomba yağdıranlar okumuşlardır, okumuşlar.
Ne güzel, ne güzeldi, ne güzel.
Tamam mı?
Ben mi soktum onları? Onlar kendileri soktu.
Ben mi soktum onları?
O Tayyip soktu.
Yok ya, yok ya.
Tayyip de onları getirdi. Bırakın kardeşim.
Onlar 75 yılından beri üretilen ürünlerdir.
Ya
Tayyip yine Allah başımızı.
Abi sözün.
etmesin, doğru söylüyor.
Vallahi başımızdan eksik etmesin.
Etmesin. Böyle sürünün, böyle sürünün. Sosyal faaliyetiniz kalmasın. Hiçbir şeyiniz kalmasın.
Abi yakın zamanda seçimler çıktı.
Evet.
Vatandaş dedi ki soğan yemem gerekirse vatan için ekmek de yemem dedi.
Evet. Yüzde kaçta çıktı?
52.14.
%52.
Evet.
Sen %48'i ne oldu? %48 hakkı ne oldu?
Evet.
Az mı sence? Sence az mı? %48 az mı? O kadar kişi memnun değil. Yani bu parlamenter sistemi de yanlış.
Peki Meral Akşener de Peki Meral Akşener de dedi ki altılı masayı dağıttı.
%48 kişi hayır diyecek, %52 o yapacak. Bıraksın siyaset. Siyasetçi ağzına konuşmuyoruz biz. Vatandaş ağzına konuşuyoruz. Meral ne dediği önemli değil. Ama bu Tayyip de doğru insan değil. Bu yani bu ülke için bu Tayyip de doğru insan değil. 5 yıl mı? Ne bekleyecek? Her zamanki kemer sıkma. Sence zenginleştirir mi? En çok oyu kimden alıyor? Gariban kesimden alıyor. Gariban kesimden alınca sence yükseltiyi ferah gösterir mi? En kötü memur 22 milyar alacak. Askeri ne kadar alacak? Yarısını alacak. Sence reva mı?
Onun çocuğuyla onun çocuğu arası ayrım kalmayacak mı?
Sen asker misin?
Sen ne yapacaksın ne olduğumu benim? Yani ben şunu söyleyeyim.
Sen bana bir cevap vermiyorsun bana ya.
Ya sen bak o soruyor. Sen o sorar, o sorar, o sorar. Ben genel konuşuyorum. Hepiniz alabileceğinizi alın.
Ben Allah'ın beni bir dakika dinle.
Bak ben de diyorum ki herkes için alabileceğiniz cümleyi alın. Ben diyorum ki bu ülkenin iyiye gitmiyor. Petrol bulduk, gaz bulduk diyor. Durmadan zam yapıyor. Milleti uyutmaktan başka.
Allah'ını seversen yapmayın ya bunu ya.
Ya yapmayın, ne kattı sana Tayyip, ne kattı bu ülkeye?
Lozan Anlaşması'na göre yeraltı madenleri 100 sene çıkaracak.
Yalan işte amcam, okumamışsın.
Ne yalanmış?
Okun. Yalan tabii ki.
Yalan söylüyorsun, yalan. Yalan söylüyorsun.
Yalan, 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 yalan.
Lozan maddesini okumadan Lozan'ı okuduğunu dahi sanmıyorum senin.
Okumamış, okumamış, okumamışlar, okumamışlar. Okumamışlar.
Senin Lozan'ı okuduğunu dahi sanmıyorum.
Yani ben olsam Tayyip'in yerinde bırak kardeşim daha beter olsunlar. %300 enflasyon, %300 enflasyon olmuş, tabii muhalefet olmaz.
Maaşını alıyor mu maaşını?
%300 enflasyon olunca muhalefet olmazsa ne olacak?
Peki.
Yani akıl var, mantık var. Git dağdakini vur, elebaşlarını vurma. Efendim neymiş efendim? Selahattin içeri almış. Lan al. Adam krallar gibi benden iyi yaşıyor. Televizyonu var, hakları var, yemesi içmesi var. Vurulacak diye koruma altına aldı. Bu kadar basit. Yani insanlar niye bu kadar görmezlikten geliyor ben onu anlamıyorum. Yani görmüyor işte, görmüyor, görmüyor.
Abi sizin
Bir dakika.
Perde.
gördüğünüz abimin görmediği nedir?
Bir dakika. Ben 74 yaşındayım. İstanbul'da oturuyorum. Ve 3 gün hastaneye gittim. Hastane randevu alamadım.
Ya sen ne özel işini karıştırıyorsun ya?
Bir dakika, bir dakika. Özel değil mi?
Sen
Özel değil.
Bir şey sorabilir miyim abi?
amcacığım
Tayyip mi veriyor?
Lozan
Bir dakika dinle.
Allah'ın verdiğini yaşarsın.
dedin ya abi. Lozan dedin ya.
O canı Allah vermiş sana.
Bir dakika.
Çekeceğin varsa çekersin. Tayyip mi kurtardı sanıyorsun? Böyle bir cehalet olmaz.
randevu vermiş de randevu alamamış da ne alaka ya?
Yani Tayyip diyorsun ki benim yerime kılıyor, benim yerime yapıyor, benim yerime oluyor diyorsun.
Arkadaşım bir lafı dinle. Dinle ondan sonra bana cevap ver.
La anladım da sen de
Ben
Abi Lozan'dan bahsettin ya.
diyorsun ki heh, aç bakalım o zaman.
Nedir abi?
Vallahi billahi ya.
şimdi
Vatandaş.
Randevunu karıştırma arkadaşım. Abicim, amcacım.
Elma ile armut karışmasın.
Sen randevu alamamışsın da bilmem gitmişsin de o devletle özel.
o zaman SSK Başkanı'nda kim vardı?
Ya
Ya o düzenle bu düzen çok farklı amcam.
Allah'a o düzen bu düzen bırakın.
O düzen bu düzen değil. O düzenle bu düzen değil.
Ya bir şey diyeceğim.
Kim vardı?
Haddimi aşmak istemiyorum.
Kılıçdaroğlu değil miydi kardeşim?
La kardeşim sen Kılıçdaroğlu'nu ne karıştırıyorsun?
Artık adamın ah buyurun.
Bu partici konuşuyor. Bu partici konuşuyor.
Artı ayıp ya.
Abi bir soru sorayım.
Ülke için konuş. Allah için konuş.
Ya biraz dürüst olsunlar
Abi merak.
<coughs> Allah için konuş.
ya. Ülke ne durumda olduğunu görmüyorlar mı ya?
Ya gerçekten ülkenin durumu çok vahim. Yani bir şey bakkala girdiğin zaman cebindeki para yetecek mi yetmeyecek mi belli değil. Yani bu kadar almış başını gidiyor. Hala diyor ki Tayyip, Tayyip, Tayyip. Tamam ben olsam ben de Tayyip bunları desteklerim. Niye desteklerim? Bunlar garip bırakıyor. 2-3 kuruş veriyor. Bunlar da oh ne rahat. La kardeşim zengin okumuş insanın Tayyip'in yanında işi var mı? Yok. Niye? Kafası çalışıyor. Bunların gözü görmüyor ki. Bunlar sadece yiyor ekmeğe yatıyor akşam yarın ne olacağımızı düşünüyoruz. İşte Heh.
Faizi arttırdılar.
La faiz maiz ne kadar arttırırsa arttırsın beyefendi, bak ben sana ne diyorum. Her şey ateş pahası. Alım gücü yok Türk parasının. Yani 11.500 vermiş. 11.500'de sen kendin zor geçinirsin. Bu 4 3 kişilik 4 kişilik aileler geçinmeye çalışıyor. Bu mecbur mu belediyeden yardım istemeye, kaymakamlığa gitmeye, kendini aşağı çekmeye? Namuslu bir insan bunu yapmaz. Bunlara ne yapıyorlar kardeşim? Durmadan bedava balık verelim. Kardeşim bu balık vermeyin bu insanlara. Balık tutmayı öğretin. Bu insanlar kendisi kalkınmayı öğrensin. Senin onun bunu ağzını açmasın. Akşam ne açacak? Ekonomi ne olacak? Efendim bilmem ne olacak? Bizim sorunumuz değil ki kardeşim bu. Vatandaşın sorunu değil. Siz bu işe gönlünüzü koyduysanız bedeninizi siz düzelteceksiniz. Ben sabah kalktığımda dolar kaç olmuş, euro kaç olmuş, bilmem ne olmuş. Ben işimle gücümle uğraşacağım kardeşim. Bunlar ne uğraşayım? Yani aç diyorlar ki efendim çok güzel yapmışlar, etmişler bilmem ne. 500 dolar etmiyor. Alım gücü yok. Eskiden asgari ücretle bu insanlar hem ev araba hayali kuruyordu, hem geçim hayali kuruyordu. Ya bir hayaller vardı. Şimdi hayal diye bir şey kalmadı. Ev, araba bu kadar pahalı. Hayat bu kadar pahalı. Yani ne olacak bunlar? Ya diyorlar ki kardeşim Tayyip de Tayyip. La ülkeyi sanki kardeşim bak ben size şunu anlatayım. Şimdi bir tane horoz ötüyor. Adam bir komşusunun bir tane horozu varmış. Demiş ki lan bu horoz ötüp ötüp duruyor. Demiş söyleyeyim de kesip yiyelim. Adam demiş ki kıramamış. Dedim keselim yiyelim. Ondan sonra horozu kesmiş. Akşam başlamış horoz ötme tak tak tak. Demiş lan akşam horoz yedik nasıl öt? Demiş ki baba horoz ötünce demiş 10-15 tane horoz çıktı. Yani bu ülkenin yiğitleri bitmez. Tayyip bitince sanıyorsunuz ki anasını satayım öleceğiz biteceğiz. Lan bu ülkenin yiğidi biter mi? Bitmez kardeşim. Bir tane horoz ölür, bin tane horoz dirilir. Yani o yüzden korku tüneline sokuyor insanları. Yani ben gidersem Avrupa saldırır, bilmem ne saldırır. Kardeşim sen düşman Büyükşehir Belediye Başkanı diyorsun diş mi yatlar, şimdi varıyorsun diş mi yatlar. La bitmez kardeşim, biz Türk'üz. Yani sen sanıyorsun ki hepsini öldüreceğim mi? Lan sen daha elebaşlarını besliyorsun. Ne oldu? HADEP milletvekili çıkardı mı? Çıkardı. Bunların milletvekili maaşını kim verecek? Bu vatandaş verecek. Gerçekten namussuzsan, dürüstsen, teröriste karşıysan bunlara niye maaş veriyorsun? Makam arabası veriyorsun. Korumasını vereceksin. Korumalarla beraber daha çıkacak. Verdiğin korumada devletin koruması. Böyle bir saçmalık olur mu? Yani terörist kendisini besliyorlar. Efendim Selahattin almışlar. Selahattin'i bilerek aldılar. Selahattin'in örgüt tarafından öldürülme korkusu vardı. Beslemek için devlet içeri aldı. Selahattin ölürse ne olacak? Tayyip nereden beslenecek? Yani içeride bütün haklarını ver ver ver. Ondan sonraki sen de başka AB partileri de dirsek temasta bulunuyorsunuz. Kardeşim koltuk veriyorsun, seçme seçim hakkı veriyorsun. O adam 20 tane milletvekili ne yapacak? Tabii ki biriyle irtibata geçecek. Birileriyle hayata geçecek. Yani demek istediğim bu. Kendileri oynuyorlar, kendileri şey yapıyorlar. Bu ülkenin kaymağını da onlar yiyor. Yani bu gariban yemiyor. Bu ülkenin kaymağını bunlar yiyor. Yani bilgin olsun. Uyansınlar bu vatandaş.